Evet arkadaşlar, Beyza ile bugün mağazaya geldik. Bakalım neler varmış burada. Beyza. Aa bak. Beyza, stickerlara bak.
Büyük.
Şöyle.
Büyük.
Aa bunlar ne? Duvar çıkartması yazıyor. Sonra şöyle göstereyim birazcık size. Gerçekten burada çok güzel stickerlar var arkadaşlar. Şöyle aslında burası çok kocaman bir yer. Şu kenarda oyuncak arabalar var.
Aa, bu ne biliyor musun?
Ne ablacığım?
Böyle burada bir tane burada şey var. Topları şuraya doğru koyuyorsun. Hap hap buraya ve burada şey oluyor.
Tamam, bence şimdilik kalsın o. Bir düşünelim bak. Şurada çok güzel şeyler var bak. Beyza. Burada kara tahtalar. Toka alabilirsin kendine istersen.
Hayır.
Evet, miniler de çok iyi. Pardon.
Bakalım hangisi? Bu mu?
Hayır, hastane değil.
Bu.
Bu evet.
Bu böyle açık alanda oynanan bir oyun. Çok evde oynanacak bir oyun değil. Şöyle gösterelim. Ona koyuyorsun. Tepeye doğru uçuyor. Nasıl sence?
Böyle. Buraya böyle şuraya koyuyorsun.
Evet.
Şuraya basıyorsun. Böyle gidiyor.
Evet. Şurada var. Gel. Devam edelim şöyle.
Bu ne?
Kırtasiye malzemeleri var. Bak. Şöyle. Çok güzel kırtasiye malzemeleri var. Bunlar biraz pahalı.
Okuma çalışmıyor mu? Orada birisiyle bakmak istiyoruz aslında. Varsa yardımcı olabilecek.
Göster bakalım. Kalem tıraş. Burada kalemlikler vesaire var.
Abi bak. Abi bak.
Ay, bunu okula başladığın zaman alırız bence.
Niye? Kelebek tabii. Ama ben de beyazım biliyor musun? Ben de beyazım biliyor musun?
Şöyle.
Ama
Bakalım var mı burada başka bir şey? Burası gerçekten çok büyük arkadaşlar. Bakar mısınız? Şunu koyalım. Şunlar nasıl?
Beyza. Biliyor musun?